Hepinize merhaba arkadaşlar. Şimdi ben Muhammed, yanımdaki de Dragon beraber gülen ölür yapacağız.
Gülen ölmez. Gülen para verir.
Başlatıyoruz.
Aynen başlatıyoruz. Hadi bakayım gülen şamar şov.
<laughs> Sen ne yapmış?
Ne yapmış? Beni dekim her şeye, koro her şeye. Oyla,
Oğlum bunlar saraleyle yıkanıyor lan.
Oyla. Siz ne yapıyordunuz ya? O böyle yapınca.
Saraleyle yıkanıyor.
Kapat bir de video çekin. Kapat. Kapat.
Saraleyle yıkanmış çocuk ya. Zenginliğe bak.
Ne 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 ne.
Eltim grupta paylaşıyorlar. Vay diyor, el nasıl yıkanır diyor. Bilmem ne diyor. Vay kız dedim, daha öğrenemedin mi dedim.
El nasıl yıkanır arkadaşlar?
Elin nasıl yıkanacağını.
Elinizi ilk sabunluyorsunuz.
Bu kaç dedim ben şuna dedim bir video atayım da dedim görsün dedim eller nasıl Şöyle her yerini yıkayacak.
İyice iyice sabunluyorsunuz.
Temizlikte mi etmiyorsun da ellerin nasıl yıkanacağını bilmiyorsun. He. Bak kızım eller böyle yıkanır. Eltime, görümceme herkes öğretecek.
Ya aman aman.
Temizlik imandan gelir. Biz babamızın evinde böyle gördük. Hiç mi görmediniz? Annen sana hiç mi bir şey
Bu adam sülaleyi anlatıyor, anladık. Bunlar yabancı arkadaşlar. Bu ne lan?
Oğlum o 2 saat devam eder.
Tövbe estağfurullah.
Ben de kendime koyacağım. Ne yaptın be başkan? Kim? Furis. Oğlum sen başka seviyorsun.
Götürdü bakacak oldu.
Bak oğlum.
Bu çok da komik değil.
Beni bakın lan, gavur gelikle. Kaç gündür yırtınıp duruyorum burada dışarı çıkman, ev virüs var diye. Bok görmüş sinek gibi atlayıp duruyorsunuz dışarılara. Virüs var, korona kapacağınız, başımıza iş açacaksınız. Jandarmalar dışarıda görürse götümüzü kesecek bak benden demesi. Muhtarlık olarak köyümüze 200 kilo kolonya aldık. Elinizi yüzünüzü silip durun. Fazla koklamayın, kafa yapar, bir de sizle uğraşmayın sonra.
Şimdi diğer videoya geçiyoruz. Bunu kapat.